Rüyada yumurta görmek genellikle bereket, bolluk, yeni başlangıçlar ve potansiyel anlamlarına gelir. Yumurta doğurganlık ve yaratılışın sembolü olarak kabul edildiği için rüyada görülmesi olumlu gelişmelere işaret edebilir. Ancak rüyanın detayları, yumurtanın durumu ve rüya sahibinin ruh hali yorumun değişmesine neden olabilir. Rüyada bütün ve sağlam yumurta görmek yeni fırsatlar, kısmetler, hayırlı haberler anlamına gelir. Kişinin hayatında olumlu gelişmeler yaşanacağını ve güzel fırsatlarla karşılaşacağını gösterir. Maddi anlamda kazanç elde etmek, iş hayatında yükselmek veya yeni fırsatlarla karşılaşmak şeklinde yorumlanır. Eğer kişi zor bir dönemden geçiyorsa, bu rüya sıkıntıların sona ereceğini ve rahat bir döneme girileceğini gösterir. Ev içinde huzur ve mutluluğun artacağına, aile bireyleri arasındaki ilişkilerin güçleneceğine işaret eder. Yumurtanın sağlam olması, fiziksel ve ruhsal sağlığın iyi olacağına işaret eder. Hasta biri bu rüyayı görürse, iyileşmeye başlayacağı şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda nazardan korunmak veya kötü enerjilerden uzak durmak anlamına da gelir. Eğer kişi iş arıyorsa veya bir konuda fırsat bekliyorsa, bu rüya onun için yakın zamanda iyi haberler alacağını gösterir. Öğrenciler için başarı, çalışanlar için terfi veya maaş artışı anlamına gelebilir. Ayrıca rüyayı gören kişinin hayatına yeni ve hayırlı insanlar girebilir. Yumurta, içindeki canlıyı henüz dışarı çıkarmamış bir sembol olduğu için kişinin içinde büyük bir potansiyel taşıdığını ama henüz bunu tam anlamıyla ortaya koymadığını gösterir. Bu rüya, kişiye sabırlı olması ve doğru zamanda harekete geçmesi gerektiğini hatırlatır. Genel olarak rüyada bütün ve sağlam yumurta görmek, maddi ve manevi bereket, sağlık, yeni başlangıçlar, şans ve potansiyelin fark edilmesi gibi olumlu anlamlar taşır. Rüyada çok sayıda küçük yumurta görmek, genellikle büyük fırsatlar, başlangıçlar ve küçük ama değerli kazançlar anlamına gelir. Küçük yumurtalar, birikimlerin, emeklerin ya da potansiyellerin küçük ama istikrarlı bir şekilde büyüyeceğini gösterir. Bu tür bir rüya, kişinin uzun vadeli başarılar için adım attığını ve bunların zamanla meyve vereceğini simgeler. Aynı zamanda kişinin hayatında birçok farklı fırsatın ve yolun olduğunu, bunların her birinin birer potansiyel taşıdığını gösterir. İş hayatında rüya sahibi birden fazla projeye adım atabilir ve her biri küçük kazançlar getirebilir. Eğer bu yumurtalar sağlam ve sağlıklıysa, bu fırsatların güvenilir ve başarılı olacağı anlamına gelir. Bununla birlikte küçük yumurtalar bazen kişinin aşırı aceleci davranmaması gerektiğini ve her fırsatın üzerine hemen atlamaması gerektiğini de hatırlatabilir. Yavaş ve dikkatli bir ilerleyiş uzun vadede daha büyük kazançlar sağlayabilir. Ayrıca çok sayıda küçük yumurta görmek kişinin ailevi ilişkilerinde de birçok küçük ama anlamlı gelişmelerin yaşanacağına işaret edebilir.
Özellikle evli kişiler için birden fazla çocuk sahibi olma isteği veya ailedeki büyümeyle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Bu rüya, birikim ve sabırla elde edilen başarıların habercisidir. Rüyada kırık yumurta görmek, genellikle hayal kırıklığı, kayıp, hassasiyet ve beklenmedik olumsuzluklar ile ilişkilendirilir. Yumurta kırılgan ve hassas bir nesne olduğu için bu rüya kişinin hayatında dikkat etmesi gereken bazı durumlar olduğunu gösterir. Eğer rüya sahibi önemli bir karar aşamasındaysa daha temkinli hareket etmesi gerektiğine dair bir uyarı niteliğinde olabilir. Aynı zamanda bu rüya kişinin duygusal olarak incinebilir bir dönemden geçtiğini, güven kaybı yaşayabileceğini veya bir ilişkinin sona erebileceğini işaret edebilir. Aile içinde ya da sosyal çevrede bir kırgınlık yaşanması olasıdır. Kırık yumurta görmek, iş hayatında da istenmeyen gelişmelere, maddi kayıplara veya beklentilerin karşılanmamasına işaret edebilir. Eğer yumurta tamamen dağılmış ve içindeki sarı beyaz dışarı akmışsa, bu durum daha büyük bir kaybın veya geri dönüşü zor olan bir hatanın sembolü olabilir. Ancak eğer kırık yumurtanın içi sağlam görünüyorsa, bu rüya yaşanan bazı olumsuzluklardan sonra toparlanma sürecine girileceğini ve yeni fırsatların doğacağını gösterebilir. Sonuç olarak kırık yumurta görmek genellikle dikkatli olunması gereken bir döneme işaret eder ve kişinin duygusal, finansal ya da sosyal hayatında hassas dengeleri göz önünde bulundurmasını gerektirir. Rüyada pişmiş yumurta görmek genellikle kazanç, bereket, emeklerin karşılığını alma ve rahat bir döneme giriş anlamına gelir. Pişmiş yumurta, çiğ yumurtaya göre daha somut ve kullanıma hazır bir besin olduğu için bu rüya kişinin geçmişte yaptığı yatırımların veya verdiği emeklerin karşılığını almaya başladığını gösterir. Maddi anlamda rahatlama, iş hayatında başarı ve helal kazanç gibi olumlu yorumlarla ilişkilendirilir. Eğer kişi rüyasında pişmiş yumurtayı yiyorsa, bu durum hayatına huzur ve tatmin getirecek olumlu gelişmelerin habercisidir. Aynı zamanda rüya, sağlık açısından da olumlu bir döneme girileceğine işaret edebilir. Ancak pişmiş yumurtanın tadı kötü ya da bayatsa, bu durum elde edilen kazancın ya da başarının tam anlamıyla mutluluk getirmeyeceğini gösterebilir. Kimi yorumculara göre pişmiş yumurta görmek hazır fırsatlar ve kolay elde edilen kazançlar anlamına da gelir. Rüya sahibinin fazla çaba harcamadan eline geçecek bir gelir veya iş fırsatı olabilir. Eğer rüyada birine pişmiş yumurta veriliyorsa, bu da başkalarına yardım etme, paylaşma ve sevilen insanlarla birlikte güzel zaman geçirme anlamına gelir. Genel olarak pişmiş yumurta görmek, hayırlı gelişmeler, maddi kazanç ve emeklerin meyvesini toplama şeklinde yorumlanır.
Rüyada tavuğun yumurtladığını görmek genellikle bolluk, bereket ve kısmetin habercisi olarak yorumlanır. Bu rüya, kişinin emek verdiği işlerden güzel sonuçlar alacağına, sabrının ve çabasının karşılığını göreceğine işaret eder. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin hayatında yeni başlangıçlar yapacağına, maddi ve manevi anlamda kazanç elde edeceğine delalet eder. Tavuğun yumurtlaması bir sürecin tamamlanması ve meyvesini vermesi anlamına da gelir. Eğer rüya sahibi uzun süredir üzerinde çalıştığı bir proje veya girişim içerisindeyse, yakında bunun olumlu sonuçlarını alabilir. Aynı zamanda bu rüya aile hayatında da hayırlı gelişmelere işaret edebilir. Evli kişiler için çocuk sahibi olma müjdesi, bekarlar içinse hayırlı bir kısmet ile tanışma anlamına gelebilir. Rüyada görülen yumurtaların durumu da yorum açısından önemlidir. Yumurtalar sağlam ve sağlıklıysa kişinin elde edeceği kazanç veya mutluluk kalıcı olacaktır. Ancak kırık veya bozuk yumurtalar görmek, bazı planların beklenildiği gibi gitmeyeceğine, küçük aksiliklerle karşılaşılabileceğine işaret edebilir. Ayrıca rüyada tavuğun sürekli yumurtladığını görmek, kişinin hayatında peş peşe güzel gelişmeler yaşanacağına, işlerinin açılacağına ve kısmetinin artacağına delalet eder. Eğer yumurtalar güvenli bir yere ya da sepete düşüyorsa, bu durum kazancın sağlam olacağına ve kişinin eline geçecek fırsatları iyi değerlendireceğine işarettir. Sonuç olarak rüyada tavuğun yumurtladığını görmek genel olarak hayırlı ve olumlu bir rüyadır. Kişinin hem maddi hem de manevi anlamda bolluk ve bereket içinde olacağına, sabrının karşılığını alacağına ve hayatında güzel gelişmeler yaşayacağına delalet eder.